Bugün on sekiz Ocak günlerden Salı. Ajandayla karşınızdayım. Ben Büşra Elvanoğlu. Günün gelişmelerini aktarıyorum. Antalya'nın Manavgat ilçesinde aç kalan sokak köpekleri beş günlük buzağı telef etti.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde aç kalan sokak köpekleri beş günlük buzağıyı telef etti. Manavgat ilçesi Sarılar Mahallesi Çamlık mevkiindeki ormanlık alanda besicilikle geçimini sağlayan Mehmet Uslu, beş günlük buzağısının ölmesine üzüldü.
İki üç senedir buzağımı olmazdı, yoktu. Yeni bir buzağım oldu. Beş günlük buzağımı ahırdan sokak hayvanları çıkarmış ahırımın kenarına bu şekilde boğmuş öldürmüşler benim buzağımı. Ben kime ne diyeyim, kimden yardım bekleyeyim? Benim bu yavrum burada bir çocuğumu da katledebilirdi bu köpekler. Ben yetkililere duyurmak istiyorum yani. Bunun cevabı ne olacak? Yani böyle şekilde mi görünmesi lazım benim evlatlarımız, çocuklarımız veya kadınlarımız bilmiyorum yani. Başıboş hayvanlardan ben şikayetçiyim. Manavgat'ın her tarafı köpekle dolu. Her taraf köpek bu şekilde. Şu halime bak. Benim kazancım bu. Ben ne yapayım ki?
Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri bir buçuk ton kaçak tütün ele geçirdi. Gözaltına alınan yedi şüpheli işlemlerin ardından adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kaçakçılık suçunun önlenmesi amacıyla yürüttükleri çalışmalar kapsamında Adana kent genelinde tespit ettikleri çeşitli adreslere baskın yaptı. Şüpheli araçlarsa uygulama noktalarında durduruldu. Adreslerde ve araçlarda yapılan aramalarda gümrük kaçağı sekiz milyon dört yüz kırk bin makaron, bir buçuk ton tütün, dört bin doldurulmuş sigara, üç bin paket elektronik sigara kartuşu, iki bin paket sigara ele geçirildi. Operasyonda gözaltına alınan yedi kişi işlemlerinin ardından sevk edildiği adliyede adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
Mersin dahil altı ilde cepçilik yaparak vatandaşların cebindeki paraları çaldığı iddiasıyla gözaltına alınan şüpheli kadın çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Mersin dahil altı ilde cepçilik yaparak vatandaşların cebindeki paraları çaldığı iddiasıyla gözaltına alınan kadın çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Kadının daha önce de benzer suçlardan on beş arama kaydı bulunduğu ve kesinleşmiş yirmi iki yıl altı ay hapis cezası olduğu ortaya çıktı. Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Yandol Büro Amirliği'ne müracaatta bulunan iki kişi işlettikleri iş yerine alışveriş bahanesiyle gelen bir kadının özel becerilerle ceplerinde bulunan paraları çaldığını belirterek şikayetçi oldu. Belirlenen adreslerde ve çevredeki tüm güvenlik kameralarını inceleyen ekipler şüpheliyi olaydan sonra kaçtığı otomobilden tespit etti. S A isimli kişiyi yakalamak için operasyon yapan ekipler kişiyi gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen kadın tutuklandı.
Fransa'dan sekiz bin beş yüz kilometre pedal çevirip Down sendromlu ve otizmli çocuklara dikkat çekmek için bisikletleriyle Türkiye'ye gelen Fransız çift Mersin'in Silifke ilçesine geldi.
Fransa'dan sekiz bin beş yüz kilometre pedal çevirerek Down sendromlu ve otizmli çocuklara dikkat çekmek için bisikletleriyle Türkiye'ye gelen Fransız çift Mersin'in Silifke ilçesine ulaştı. Fransız çift Emily ve Devi, on üç Haziran iki bin yirmi bir'de bisikletleriyle dünya turu yapmak üzere Fransa'dan ayrıldı. Şimdiye dek sekiz ülke gezen gezgin çift, Türkiye duraklarında İstanbul'un ardından İzmir, Muğla ve Antalya'dan sonra Mersin'in Silifke ilçesine uğradı.
Fransa'dan gelen çok kıymetli misafirlerimiz var. Misafirlerimiz Down sendromu ve otizmli çocukların dünya genelinde farkındalığını desteklemek, sosyalleşmelerini desteklemek, insanları bu konuda bilinçlendirmek adına üç yıllığına bir proje hazırlamışlar. üç yıl boyunca sadece pedallayarak bisikletle dünyayı ve ülkeleri dolaşacaklar. Türkiye ayağındalar şu an bu seyahatlerinin ve biz davet ettik kendilerini ve bizi onurlandırdılar. Otizm Yaşam Merkezimizde, Silifke Belediyesi Otizm Yaşam Merkezi'nde onları misafir edeceğiz. Ve aynı zamanda farkındalık adına kısa bir bisiklet turu yapacağız özel çocuklarımızla. Onların burada olmasından, böyle bir duyarlılık sergilemesinden çok son derece heyecanlıyım, mutluluk ve onur duyuyorum. Umarım yaygınlaşır. Efe gel.
Gittikleri her ülkede Down sendromlu ve otizmli çocuklarla bir araya gelen çift, Silifke'de de Silifke Belediyesi Yaşam ve Eğitim Merkezi'nde öğrenim gören Down sendromlu ve otizmli çocuklarla buluştu. Atatürk Anıt Meydanı'nda Down sendromlu ve otizmli çocuklarla bir araya gelen çift, çocuklara bisikletlerinin özelliklerini ve dünya turundaki deneyimlerini anlattı.
Hoş geldiniz. Teşekkürler.
Nasılsınız?
Comment est-ce que vous allez?
Merhabalar. Ee, bugün burada Silifke Belediyesi ve e, otizmli ve Down sendromlu ailelerimizle beraber e, bir e, farkındalık yaratmak istiyoruz. E, Fransa'dan gelen misafirlerimizle beraber e, bir e, bisiklet turu gerçekleştireceğiz. Tabii bu e, konuda katkılarından dolayı hem e, otizmli ve Down sendromlu ailelerimize hem katılımcılara çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz biz Silifke Belediyesi olarak e, otizmli çocuklarımız için bir e, merkez, yaşam ve eğitim merkezi açtık. İnşallah e, bunun gibi yerlerin e, daha da her yerde e, büyüyerek açılması için bir önderlik, bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Ben e, tekrardan katılımcılara e, çok çok teşekkür ediyorum.
Adana'da on dört katlı apartmanın dördüncü katında çıkan yangında ev tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Yangında bir kadın dumandan etkilenerek hastaneye kaldırıldı.
Adana'da on dört katlı bir apartmanın dördüncü katında çıkan yangında ev tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Yangında bir kadın dumandan etkilenerek hastaneye kaldırıldı. Yangın Sarıçam ilçesine bağlı Gültepe mahallesinde bulunan on dört katlı bir apartmanın dördüncü katında yaşandı. Evde yalnız yaşayan kadın yangının çıkmasıyla kendi imkanlarıyla daireden çıktı. Bölgeye gelen itfaiye ekipleri yangını bir saat süren çalışmayla söndürdü. Apartman sakinlerinden Nergiz A. dumandan etkilendiği için sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. İtfaiye erlerinin yapmış olduğu incelemede yangının elektrik kontağından çıktığı belirlendi. Yangında apartman dairesi yanarak kullanılamaz hale geldi.
Adana Polisi Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirleri ekipleri sekiz ilde telefonla aradıkları on iki kişiyi kendilerini polis, hakim ve savcı olarak tanıtarak altı milyon altı yüz bin lira dolandıran şebekeyi tespit etti. Baskınlarda ikisi kadın, yirmi sekiz şüpheli gözaltına alındı.
Adana Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri sekiz ilde telefonla aradıkları on iki kişiyi kendilerini polis, hakim ve savcı olarak tanıtarak altı milyon altı yüz bin lira dolandıran şebekeyi tespit etti. Ekipler Adana ve Şanlıurfa'da operasyon düzenledi. Eş zamanlı baskınlarda ikisi kadın, yirmi sekiz kişi gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen kişilerden şebeke lideri E A'nın da aralarında bulunduğu on sekiz kişi mahkemece tutuklanırken beş kişi adli kontrol şartıyla, beş kişi ise savcılık talimatıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
Mustafa Kemal Atatürk'ün Osmaniye'ye gelişinin doksan yedinci yıl dönümü düzenlenen törenle kutlandı.
Mustafa Kemal Atatürk'ün Osmaniye'ye gelişinin doksan yedinci yıl dönümü törenlerle kutlandı. Devlet Demiryolları Tren İstasyonu'nda düzenlenen programda Atatürk'ün temsili karşılanması gerçekleştirildi.
Şehitlerimizin kanından rengini alan, ulusumuzun sembolü olan büyük bir gururla ve onurla taşıdığım şanlı ay yıldızlı bayrağımızı öpüyor ve teslim ediyorum.
Ben de şanlı al bayrağımızı öpüyor ve teslim alıyor.
Bayrak teslim töreninin ardından Osmaniye yedi Ocak İlköğretim Okulu öğrencileri tarafından gösteriler sunulurken Mehteran takımı da günün anlam ve önemine binaen marşlar söyledi. Gösteriler sırasında Atatürk'ün Osmaniye'ye gelişinin doksan yedinci yıl dönümü nedeniyle yirmi bir pare top atışı yapıldı. Tren istasyonunda düzenlenen programın ardından Devlet Bahçeli Meydanı'na kadar kortej yürüyüşü yapıldı. Yürüyüşün ardından Vali Erdinç Yılmaz tarafından Atatürk anıtına çelenk sunuldu. Vali Erdinç Yılmaz'ın şeref defterini imzalamasıyla program sona erdi.
Adana'da şüphe üzerine durdurulan bir yolcu otobüsünde yapılan aramada bal kovası içerisinde uyuşturucu madde ele geçirildi. Bir kişi mahkemece tutuklandı.
Adana Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kente yüklü miktarda uyuşturucu madde getirileceği bilgisine ulaştı. Adana'nın girişindeki uygulama noktasında şüphe üzerine durdurulan bir yolcu otobüsünde narkotik köpeği Barbara ile arama yapıldı. Narkotik köpeği otobüsün bagajında bulunan bir kovaya tepki verdi. İç içe geçirilerek yapıştırılan kovaları birbirinden ayıran ekipler beş paket halinde dokuz yüz on dört gram metamfetamin ele geçirdi. Kovaların sahibi Emrullah K. gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Emrullah K. mahkemece tutuklandı.
Evet, uyuşturucu maddelerden metamfetamin maddesi.
Osmaniye'de hemzemin geçitte tren çarpan üniversite öğrencisi Gizem Yılmaz hayatını kaybetti.
Osmaniye'de hemzemin geçitte tren çarpan üniversite öğrencisi Gizem Yılmaz hayatını kaybetti. Olay Yeşilyurt Mahallesi tren hemzemin geçidinde yaşandı. Hatay'ın İskenderun ilçesinden Malatya'ya kuru yük götüren konteyner yüklü tren, hemzemin geçitten geçtiği sırada Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nde öğrenci olduğu belirlenen yirmi bir yaşındaki Gizem Yılmaz'a çarptı. Çarpmanın etkisiyle trenin altında kalan genç kız olay yerinde hayatını kaybetti.
Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından genç kızın cansız bedeni Osmaniye Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme devam ediyor.
Antalya'nın Aksu ilçesinde bir caddede oluşan çukurlara dikkat çekmek isteyen vatandaşlar tepkisini çukurlara saksılı çiçek dikerek gösterdi.
Antalya'nın Aksu ilçesinde bir caddede oluşan çukurlara dikkat çekmek isteyen vatandaşlar tepkilerini çukurlara saksılı çiçek dikerek gösterdi. Vatandaşlar bir de yolun temsili açılışını gerçekleştirdi.
Kurdelemizi açılışımızı yapalım. Şu açılışa katılmak isteyen varsa gel Ali abi sen de gel. Açılışa katılmak isteyen varsa buyursunlar, açılışı yapalım. Şöyle geriyi de çek bak. Orada gelenleri de çek. Bu yanına geç bu yanına. Bu halkı bu yolda kimse kimse durdurmaya hakkı yok. Evet, hayırlısıyla açılışımızı yapıyoruz.
Antalya'da iki pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğrayan kadın ölümden döndü. Aldığı darbeler sonucu yaralanan kadın hastanedeki tedavisi sonrası eve gönderildi. Köpeklerin sahibi ise polis tarafından gözaltına alındı.
Antalya'da iki pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğrayan kadın ölümden döndü. Aldığı darbeler sonucu yaralanan kadın hastanedeki tedavisinin ardından evine gönderildi.
Sabah apartmanın kapısından çıktıktan sonra merdivenlerde iki tane köpek beni ısırmaya başladı. Köpekle cebelleştim resmen. Ayaklarını patilerini tuttum, bana mısın demedi. Diğer köpek kalçamdan ve bacaklarımdan komple ısırdı. Gitti geldi tekrar ısırdı. Gitti geldi tekrar üç kere dört kere saldırıya uğradım. Sonra apartmanımızdaki komşumuz bana yardıma geldi. Ama köpeği demirle vurduğu halde köpek diğeri üstüme geliyor. Baş edemedi. Bu şekilde sürünerek arabaya doğru gittim. Arabaya girdim, kendimi kilitledim ama acımdan duramıyorum. Feci şekilde. Polis aradım, beni kurtarın dedim.
Olay sonrasında polis ekipleri savcılık kararıyla köpeklere el koyarak barınağa götürmek üzere olay yerine geldiklerinde köpeklerin sahibi polislere zorluk çıkardı.
Şu anda
Ya kardeş kapatsana. Ya abi. Ya kardeş izin vermiyorum. Kapat.
Köpeği geri götürecek içeri sok.
Şikayetçi misiniz siz?
Aa, evet, hepimiz şikayetçiyiz. Evet, ısırdı.
Antalya'da bir apartmanın dördüncü katının balkonundan düşerek ağır yaralanan genç hayatını kaybetti.
Antalya'da bir apartmanın dördüncü kat balkonundan düşerek ağır yaralanan genç hayatını kaybetti. Annesi ve anneannesiyle beraber yaşayan Yakup E. bir anda sinirlenerek evdeki bazı eşyaları kırdı. Daha sonra balkona çıkan genç aşağıya atlamak istedi. Bu sırada ailesi tarafından tutulan genç bir anda dengesini kaybederek dördüncü kattan aşağıya düştü. Ağır yara alan genç sağlık çalışanları tarafından hastaneye kaldırıldı. Hastanede doktorların tüm çabalarına rağmen Yakup E. hayatını kaybetti.
Mersin'in Erdemli ilçesinde Mesleki ve Teknik Lisesi bacasız fabrika gibi çalışarak iki yılda bir milyon yüz bin lira ciro yaptı. Hem eğitim kurumlarında ciddi anlamda destek oldu hem de nitelikli eleman yetiştirmeye katkı sağladı.
Mersin'in Erdemli ilçesindeki Mesleki ve Teknik Lise bacasız fabrika gibi çalışarak iki yılda bir milyon yüz bin liralık ciro yaptı. yedi yüz öğrencisi bulunan Ertuğrul Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi sekiz farklı alanda yüz personelle eğitim ve öğretim veriyor. Son iki yıldır pandemiye rağmen çalışmalarının devam ettirildiği okulda diğer eğitim kurumları için sıradan masaya, dolaptan raflara kadar her türlü ürün üretilerek örnek bir çalışma sergilendi. Öğrenciler eğitim görerek ekonomiye katkı sağladılar ve iki yılda okula bir milyon yüz bin Türk liralık ciro sağladılar.
Şimdi pandemi süreciyle birlikte e, meslek liselerinin önemi ön plana çıktı. Pandemide e, ülke genelindeki meslek liselerimiz üretimleriyle ülke ekonomisine katkıda bulundular. Biz de bugün e, ilçemizin köklü okullarından birisi olan Ertuğrul Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni ziyaret ettik. Burası da e, yaklaşık yüz personel, yedi yüz öğrencimizle sekiz alanda eğitim öğretim faaliyetini sürdürmekteyiz. E, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında toplam yaklaşık bin yüz, bir milyon yüz bin liralık bir ciro elde etti okulumuz. E, iki bin yirmi yılında e, yedi yüz yakın öğrenci sırası, masa, dolap. iki bin yirmi bir yılında da Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesi kapsamında okullarımızdaki kütüphanelerin ihtiyacı olan raf ve masaların üretimini gerçekleştiriyorlar. Ee, öğrencilerimiz aynı zamanda e, nitelikli e, elemanlar yetiştirmek istiyoruz e, piyasaya. Bu kapsamda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
İsmim Umut Mehmet Tezcan. Ee, üç senedir bu okuldayım. on birinci sınıfız. Mobilya bölümü. Okulumdan memnunum. Hem çalışıyoruz hem başka okullara faydamız oluyor. Kitaplıklar yapıyoruz.
Sonra masalar yapıyoruz, oturaklar yapıyoruz. E, bu arada hem işimizi öğreniyoruz hem diğer okullara faydamız oluyor.
Burada okullara malzeme üretiyoruz. Başka okulların kütüphanelerine masa yapıyoruz, kitaplık yapıyoruz. Şu anda kesim yapacağım.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde son zamanlarda Türkiye uzantılı telefon numaraları kullanarak kendilerini savcı ve polis olarak tanıtan dört telefon dolandırıcısı polisin yaptığı operasyon sonucu yakalandı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde son zamanlarda Türkiye uzantılı telefon numaralarını kullanarak kendilerini savcı ve polis olarak tanıtan dört telefon dolandırıcısı polisin yapmış olduğu operasyonla yakalandı.
Sanayinizde FETÖ kullanarak e, dolandırıcılık yaptığını söylüyor. Ne diyorsunuz bu konuyla ilgili?
Zorluk çıkarırsan zorluk çıkarırım abla. Bineceğim işte. Hayır bineceğim.
Telefonla ilgili dolandırıcılık yapıldığını söylüyor. Ne düşünüyorsunuz?
Sen benden ise ben sana güzelce de yürürüm abla.
Uzun süredir teknik takipte olan dört kişilik şebeke vatandaşları arayarak hesaplarının Fethullahçı terör örgütü tarafından oynama yapıldığı ve hesapta bulunan paraların seri numaralarının inceleneceği yalanıyla vatandaşları kandırarak dolandırıyordu. Girne Kaza Mahkemesi'nde hakim karşısına çıkartılan zanlılar için üç gün gözaltında kalınmasına karar verildi. Polisin olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattığı ve zanlıların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki ve Türkiye'deki bağlantılarının tespit edildiği bildirildi.
Adana'nın Kozan ilçesinde Bağözü mahallesinde bulunan Duraluşağı ve Çandık mahallelerini besleyen su hattında sorunlar yaşanması üzerine ekiplerin yaptığı çalışmada borunun içerisinde büyüyen ağaç kökü olduğu belirlendi.
Adana'nın Kozan ilçesinde Bağözü mahallesinde bulunan Dural Uşağı ve Çandık mahallelerini besleyen su hattında sorunlar yaşanması üzerine ekiplerin yapmış olduğu çalışmada borunun içerisinde büyüyen ağaç kökü olduğu belirlendi. Adana Su ve Kanalizasyon İdaresi ekipleri uzun süren çalışmayla iş makinesi aracılığıyla yaklaşık altı metrelik dut ağacının köklerini su borusundan çıkardı.
Spor haberleriyle devam ediyoruz. Avustralya'da mahkeme kararı ile vizesi iptal edilen dünya ünlü Sırp tenisçi Novak ülkeden ayrıldı.
Dünyanın bir numaralı seri başı Sırp tenisçi Djokovic aşı karşıtlığı yaptığı gerekçesiyle turnuvadan gönderildi.
Avustralya'da mahkeme kararıyla vizesi iptal edilen dünyaca ünlü Sırp tenisçi Novak Djokovic ülkeden ayrıldı. Sırp tenisçi Novak Djokovic on bir günlük süren vize mücadelesini kaybetti. Avustralya'da Federal Mahkeme açık tenis turnuvası katılımcıları için zorunlu tutulan Covid on dokuz aşısını yaptırmayan Djokovic'in itiraz başvurusunu reddedip vize iptalini onaylayarak sınır dışı edilmesine karar verdi. Vizesinin iptal edilmesi nedeniyle tenis turnuvasına katılamayacak olan Djokovic ve ekibi mahkeme kararının ardından ülkeden ayrıldı.
Uluslararası Voleybol Federasyonu tarafından yılın en iyi on iki kadın voleybolcusu açıklandı.
Uluslararası Voleybol Federasyonu tarafından yılın en iyi on iki kadın voleybolcusu açıklandı. Listede Fenerbahçe Kadın Voleybol Takımı kaptanı ve milli voleybolcu Eda Erdem de yer aldı. iki bin on bir iki bin on yedi yılları arası Fenerbahçe, iki bin on sekiz iki bin yirmi yılları arası Eczacıbaşı formalarını giyen Kim Yen Kun yılın en iyi kadın voleybolcusu listesinde zirvede yer aldı. Güney Koreli sporcu Türkiye'de forma giydiği dönemde lig ve Avrupa şampiyonlukları yaşadı. A B D'li voleybolcu Justin Orantes'in ikinci, İtalyan Paolo Eguno'nun üçüncü olduğu listede milli voleybolcu Eda Erdem on birinci sırada yer aldı.
İkinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Tarsus İdman Yurdu ikinci yarının ilk maçında evinde bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor'u konuk etti.
İkinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Tarsus İdman Yurdu ikinci yarının ilk maçında evinde bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor'u konuk etti. İlk yarıyı yirmi puanla on beşinci sırada kapatan Tarsus İdman Yurdu yeni transferleriyle ilk maçında sıfır sıfır berabere kaldı. Maçın on beşinci dakikasında Alperen Pak kırmızı kart görerek Tarsus İdman Yurdu'nu on kişi bıraktı. Bu beraberlikle puanını yirmiye yükselten Tarsus İdman Yurdu on beşinci sıradaki yerini de korumuş oldu. Tarsus İdman Yurdu bir sonraki hafta deplasmanda Erzincan Spor'a konuk olacak.
Mersin Büyükşehir Belediyesi kendi düzenlediği spor organizasyonları dışında kentte düzenlenen spor organizasyonlarına da desteğini sürdürüyor.
Mersin Büyükşehir Belediyesi kendi düzenlediği spor organizasyonları dışında kentte düzenlenen spor organizasyonlarına da desteğini devam ettiriyor.
Bir küçük tur atıp daha sonra üç büyük tur atıyorsunuz. Aynı şekilde dönüyorsunuz. Tekrar buradan finişe geliyorsunuz.
Büyükşehir, Türkiye Atletizm Federasyonu tarafından Mersin'de düzenlenen Turkcell Kulüpler Arası İbrahim Halil Çömlekçi Cross Ligi eleme yarışmalarına destek verdi.
Mersin altmış sekizliler Barış ve Kardeşlik Ormanı'nda yapılan ve cross sezonunda yılın ilk yarışı olan Turkcell Kulüpler Arası İbrahim Halil Çömlekçi Cross Ligi eleme yarışmalarına U on sekizde yirmi dört, U yirmide yirmi sekiz, büyüklerde ise yirmi takım olmak üzere yetmiş iki takımdan toplam üç yüz yirmi beş sporcu katıldı.
Tarsus İdman Yurdu Kulüp Başkanı Şahin Kırbıyık, İçel Gündemi spor haberlerine bağlanarak Mehmet Uysal'ın sorularını cevapladı.
Tarsus İdman Yurdu Kulüp Başkanı Şahin Kırbıyık, İçel Gündemi spor haberlerine telefonla bağlanarak Mehmet Uysal'ın sorularını yanıtladı. Son günlerde sosyal medya üzerinden ayrılan futbolcularla diyaloğa giren Kırbıyık yaşananları anlattı ve artık tüm komutanın kendisinde olduğunu söyledi.
Bu bir futbol. Futbolda ben ilk defa bu kadar içine girdim. Bir kulüp başkanı oldum. Ama sonuçta e, başarısız giden takımın sorumluluğunu kimle, kimse almıyordu. Gruplaşmalar yapılıyordu. Entrikalar yapılıyordu. Takım içerisinde e, oynayan futbolcuya baskı yapılıyordu. Çeşitli işler vardı. Yani ben bu işlere pek alışık olmadığım için e, maalesef bunları gördük, yaşadık. Ha, sonuçta o arkadaşlar gitti. Giderken enkaz bırakıp gitti. Toparlaması da Gürses Hoca'ya kaldı, bizlere kaldı. Tekrardan ben hep vaat ettim zaten. Ben yeniden bir takım kurarım. Yine playoff'tan da olsa çıkarım. Çıkacağız da dört yüz elli bin nüfuslu, tarihi geniş e, izlerle dolu olan Tarsus'un e, olmazsa olmazı Tarsus İdman Yurdu'nun başarısı için ne gerekiyorsa yapılacak. Futbolcunun tamamen futbolcudan yana şartlar ve hukuksal işlemler yapıldığı zaman kulüp aciz duruma düşüyor. Futbolcu isterse oynuyor, istemezse oynamıyor. İsterse istediği futbolcuyu aldırtacak, istemezse öyle bir şey olmayacak. Yani bu iş ahlakına da futbolculuk ahlakına da hepsine aykırı olan bir şey. Örneğin ben Tarsus İdman Yurdu'nun takımın hiçbir borcu kalmasın diyerek futbolcular ser, serzenişte bulunuyorlar. Diyorum hepsini ödeyeyim, hepsini ödüyoruz borçların. Yani borç da değil, günü gelecek olan paraları, efendim maç başlarını, her şeyini tıkır tıkır ödüyoruz. Ondan sonra bir bakıyoruz adam çekiyor gidiyor. Böyle kolay olmamalı bu işler. Bir takımın sen bir yılın parasını peşin alıyorsan hakkını vermen lazım arkadaş. Hakkını vermeden farklı paralar talep ediyorsan bu da Allah adaletidir yani. Eninde sonunda çıkacaktır.
Üçüncü Lig'de mücadele eden İçel İdman Yurdu ikinci yarının ilk maçında deplasmanda Ağrı Spor'u iki bir yenerek beşinci sıraya yerleşti.
Üçüncü Lig'de mücadele eden İçel İdman Yurdu ikinci yarının ilk maçında deplasmanda Ağrı Spor'u iki bir yenerek beşinci sıraya yerleşti. Ligin ilk yarısında lider Fethiye Spor'un on altı puan gerisine düşen İçel İdman Yurdu ikinci yarıya beş transfer yaparak girdi ve ilk maçında deplasmanda Ağrı Spor karşısında kazandı. otuz puana yükselen İçel İdman Yurdu ligde beşinci sırada yer alıyor. İçel İdman Yurdu'nun gollerini Batuhan Ayvaz ve Furkan Güneş kaydetti. İçel İdman Yurdu haftaya evinde Karşıyaka'yla karşılaşacak ve cezası nedeniyle maç seyircisiz oynanacak.
Bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.